Bring some fish. Aydın, I heard that you got some squids, but you're not giving it to us. Yeah, yeah, three, three. Okay, I'm counting now. One yesterday, so it makes four.
Kaç kilo balık istiyorsun? Kaç kilo?
Getir kanka. otuz grama bile razıyım. Sen yeter ki tut.
E ne? Bir kişilik balık işte. Kaçıyordu zaten, sırtından vurabildim. Ne gülüyorsun? Kerkenez.
Biz tam zamanlı macera perestler Başak ve Ömer. Teknede yaşamayı seviyoruz çünkü her sabah her şeyin mümkün olduğu yeni bir güne uyanıyoruz. Hayatımız her zaman aksiyon doluydu. Ama teknemiz İstanbul'u alıp dört sene boyunca bu yolculuğa hazırlandıktan sonra bambaşka bir hayata geçiş yaptık. iki bin yirmi ikide Türkiye'den başladığımız yolculuğumuza Karayip Denizi'nde devam ediyoruz. Bizimle birlikte yeni yerler görmek, yeni maceralar yaşamak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Tavuk poposu squall'ı geldi. Öndeki yelkenli taradı. Taradıktan sonra da oradaki riflere, yani mercan kayalıklarına oturdu. Burada her zaman söyledikleri şey, rüzgara göre demir atıyorsun ama rüzgarın her an değişebileceği ve tavuk götü fırtınasının gelebileceğini dikkate alarak arkanda, önünde, sağında, solunda, dört bir yanında mercan kayalarına yeterli mesafeyi bırak oluyor. Ama bu arkadaşlar chartercı ama bunu atlamışlar bu sefer. Ya da tarayacakları akıllarına gelmedi belki. Rüzgar birdenbire sıfırdan kırk ikiye çıktı. Ve tekne taradı ve oraya oturdu. Şimdi kurtarmaya çalışıyorlar. Bizim de misafirimiz var. Şu anda denizde olduğu için başına bir şey gelebilir diye biz de onu bırakıp gidemiyoruz.
Ama o da gidemiyor bak. Mercanlara kaldı orada bakın.
Evet, bakın şuna.
Sen, biz botu indiremiyoruz tabii.
Oo, şuna baksana.
Bizim olduğumuz yerde daha çok dalga var. Önümüz doğulu rüzgara açık. Aklımız da orada kaldı.
Doğulu değil, güneyli rüzgar.
Ay güneydeymişiz hakikaten. Bütün botlar orada ama faydası yok şu an hiçbirinin.
Halat bağladılar. Halatla çekmeye çalışıyorlar ama zor tabii. Gunalar da yardıma gitti. Onlar da tekneyi yatırmaya çalışıyorlar ağırlık yapıp. Ömer kaptanım.
Evet.
Hadi hazırlanalım biz de. Evet, nihayet biri direkten yatırmayı akıl etti.
Ha, şey Guna botu da çekiyor. Şimdi çıkar. Ama tabii hasarlı çıkar yine de. Çek çek çek. Direkten çek.
Botların gücü yetmiyor. Tabii abandı Guna botu şimdi. Ama hiç milim kıpırdamıyor tekne, farkında mısın?
Evet. Çünkü yatırmadılar daha.
Bence altında yatacağı yer yok teknenin. Gövdesi tamamen dayandı şu an. Çünkü orası öyle bir yer ki beş metreden birden sıfıra düşüyor derinlik.
Evet.
Bir turdan mı deneme yapacaklar?
Hı. Böyle Guna botuna yapıştı. He?
Soldaki ne mi?
Guna botuna, Guna botuna.
Ha. Şuna bak ne kadar sığ su.
Ya.
Hello. Bak hep beraber iskeleden. Bu bot sancağı yatıracak, hepsi iskeleden çekecekler. İleri doğru. İyi, Allah'tan motorun su çekişi suyun altında kalmış. Hadi be yavrum.
Yes, yes. Yes.
Sanki dönüyor.
Bebeğim hiç kıpırdamıyor ya. Bence hiç kıpırdamıyor.
Evet. Gidiyor, gidiyor.
Biz kıpırdıyoruz bebeğim.
Bak gidiyor. Hayır. Gidiyor bebeğim işte. Bak. Kıpırdadı.
Evet evet evet. Yes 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 yes.
Yes, yes, yes. Yahoo! Çek, çek, çek.
Bebeğim oraya gitti, hasarlı yerine bakalım, yürü. Ha?
Çizik, kırık. Kırık yok herhalde.
Şunların arkasından da olur. Altından geçme.
Uğurlu geldi.
Ha. Good job, good job.
Hello guys.
Ay.
Ses ver ses.
Haydi.
Woo! Let's go.
Anda bütün dünyam karardı. O sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Şey boş geliyor bana. Sarılacağım sımsıkı sana, yeter ki yıkılmasın bir daha dünya. All together. Domates,
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. O sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Ya buralar bırakılır gidilir mi kızım ya?
Ya.
Ya istifayı bas gönder. Şurada iki tane ıstakoz çıkarırsın, hayatını idame ettirirsin.
Bot da var.
He.
Şöyle açığa at o zaman demiri de
Biraz daha ileri gideceğim mi hocam?
rahatsız etmeyelim milleti.
Yok, rahatsız olmaz da ya. Şey atmadıktan sonra sorun yok abi.
Bu olduğumuz bölge San Blas'ın en turistik, en popüler bölgesi. Dün batağa daldığımız yer şurası, Köpek Adası. Şurada Casa del Papel dizisinde Tokyo'nun yerleştiği ada var. Ben hala seyretmedim. Ama bakacağım, İspanyolcam için de iyi. Şurası da Cichime. Süper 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 popüler bir koy. Biz geldiğimizden beri hala gitmedik tekneyle. Şimdi ilk defa botla gideceğim. Bu hafta bir, bir günlüğüne gelecek misafiri o Chichime'den alıp böyle dolaştırıp tekrar olduğumuz yere demir. Ha, burası sığ Doğan bak.
Orası sığ ama. Orası sığ. Yine de otururuz. Biraz sollu gel.
Gençler kalkın.
İyiydik böyle ya.
Atla bebeğim.
Kalkın gençler.
Al sen bunu.
Hadi bebeğim. He? Kapa mı?
Burası hosteldi ama bilmiyorum daha hala hostel mi?
Bence hostel
Yemek falan
Hostel herhalde baksana.
ya. Baksana çamaşırlar mamaşırlar bilmem ne falan var.
yapıyorlardı. Yemek falan yapıyorlardı.
Bence hala hostel.
Güzel bir yer aslında kalmak için. Uygun yani.
İşte geliriz biz buraya ya. Hayır, insanlar da bunun için tekneye geliyorlar işte. Şimdi şurada kalmak mı iyi sürekli? Yoksa buradan çıkıp tekneye gelmek mi? Teknede rahat rahat kameranda o mis gibi pöfür pöfür. Ama güzel yapmışlar yani.
Güzel canım, fena değil.
Fena değil ya.
Ferah en azından. Altlarında şey. Tamam. Kız oradaydı bak, kaçırdı.
Ne güzel kokuyor burası yalnız, farkında mısınız?
Hı-hı.
Ha, geldik aynı yere.
Bu kadar. Burada bir hafta kaldığını düşünsene. Ben saçımı başımı yolarım herhalde burada bir hafta.
Niye?
Aslında güzel bir yer. Niye? Ya şey de olursa, muhabbet de olursa bence fena olmaz.
Kafan, kafan dolu olarak çalışıp çalışıp da bir hafta üç dört arkadaşına geldiğini düşünsene. Hepsi o.
Bence süper olur. Şey de, şey de çok, insan da çok.
Yeni yeni insanlarla tanışacaksın işte bak. Bak Çinlisi var, Japonu var.
Ama hikaye doğru mu bilmiyorum yani.
Olsun.
Ee, bunu almış adam işte Kolombiya'ya bu backpacker'lar var ya, küçüklerle taşıyorlar. Araba maraba taşımak için almış bunu.
Arabada mı taşıyormuş?
Araba falan da taşıyacakmış. Adam hiç yapamamış zaten. Benim anladığım kadarıyla. Birinci ya da ikinci turunda motoru bozulmuş orada. Ee, motor bozulunca zincir at- atamamışlar.
Hı.
Onda da hidrolik değil herhalde. Bilmiyorum nasıl şey sistemi. Direkt karaya oturmuş. Buna adam şey benim duyduğum kadarıyla Kolombiyan şey pardon Panamanya armisinden yardım almış bunu çekmek için. Koskoca kruvazör falan getirmişler. Çıkaramamışlar.
Hı.
Ondan sonra da böyle kalmış. Benim duyduğum kadarıyla da adamın karısı Türkmüş.
Anlat. He, ama bir faydası olmamış.
O zaman bize bize ulaşsın o hanımefendi, biz çıkaralım bunu ya.
Türk gücünün bir faydası olmamış yani. Ne oldu? Yine bir kriz. Ömer Öcel.
Şunu da mı söksün? Kır, kırılmış bebeğim buradan. Herkes şeyimizde. Bir tüp kokusu geliyor diyoruz. Demek izleyeceksin sürekli.
Bizim bu arada tüplerimiz bitti. Yani dört tüpümüz de bitti. Ama daha da gelecek misafirlerimiz var. Onun için panik olduk. Doğan'dan tüp istedik. Bunlar Meksika tüpü tip, evet, <laughs> ben konuşamadım. Bunlar Meksika tipi tüpler. Bizde de vardı. Doğan'da bir tane fazla varmış. Bize verdi ama yedek tüpü olduğu için de geri istedi. Yani istediğiniz kadar kullanın, sonra kalanını verin dedi. Biz de yolda en azından bize tüp kalsın diye bugün henüz bitmemiş dibinde olan tüpümüzü değiştirelim dedik. Ve şok şok şok.
Evet.
Artık çakılar bile çalışmıyor ha.
Yok ya, yumuşattım ben onu, şey yaptım.
Çünkü <laughs>
Çalışıyor. Ne derler?
çakıyı tornavidayla açıyoruz. Aletleri kullanabilmek için illa başka bir alet lazım. Tutayım mı bir tarafını?
Elimizi keseriz bebeğim.
Niye keselim elimizi ya? Ver bana ucunu.
Tut hadi.
Tüpü koyduğumuz yer falan.
Yani her,
Yaptığımız hatalara dahil olabilir mi?
herkes diyor ki propan gazı çöker. Bizimki de burada. Buradan kaçak yapınca işte kıç kameradan geliyordu koku, değil mi?
Evet.
Çöktüğü için kıç kameraya geçiyor oradan. En derin yerimiz kıç kamera. Yani kötü bir seçim tabii. Dışarı koymamız lazım ama artık kokuyla falan şey yapıyoruz. Tespit edip.
<laughs> Burun dedektörlerimiz var. Göster burnunu. Göster.
Birkaç gün önce botu aldık teknenin üzerine. Leş gibi olmuştu. Çünkü dört aydır buradayız. Neredeyse dört ay oldu ve dört aydır bot suyun içinde duruyor. Böceklenmişti. Kuruttuk. Bir güzel temizledik. Ama şimdi hafif hafif açılan yerleri var. Oralara bir bakım yapacağız. Bir de bambaşka bir sıkıntımız var. Arkamızdan çekiyoruz. O çektiğimiz ee, kumaşın olduğu yerden yırtılmaya başlamış. Şimdi ona bakacağız. Ona idareten bir şey yapabilir miyiz? Yani genel bir botçu bulup tamir ettirinceye kadar yapabilirsek onu yapmaya çalışacağız. Bu arada biz hala Banedup'tayız. Bu sabah Hatice gitti. Hatice gidince Doğanlar da hemen Hollanda'ya swimming pool'a geçtiler. Orada hava daha sakin oluyor diye. Biz burada memnunuz. Çünkü çok esiyor. Burası bence San Blas'ın en çok esen yeri. Çok estiği için de rüzgar jeneratörü sürekli çalışıyor. Biz de şu akü aman akü şarj oldu olmadı su yaptık su yapamadık stresinden kurtuluyoruz. Onun için biz burada kalmaya karar verdik. Hava da biraz sakinledi aslında. İki gündür gene yağıyordu, esip üflüyordu. Şimdi güzel. Bu akşam tatlı bir gün batımı göreceğiz. Değil mi Ömer Hocam?
İnşallah.
Nedir durumlar?
Sonra da başa bir tane parça yapıştıracağım, yeter ya. İp ip gerek yok.
Bir tane parça yapıştırırsan tutmaz ki onu.
Tutar. Tuttuğu kadar. beş tane tutuyor da.
Baştan kastımız bu. Şuradan yırtılmış vaziyette. Ben diyorum ki zaten bu üçgenlerle tutuyor. Bunun üstüne bir üçgen daha geçirelim, bir ip daha geçirelim. Bu mevcut burada kalsın. Bizim yapacağımız büyük ihtimalle bu kadar güçlü olmayacaktır. Bizim yapacağımızı kullanalım. Bundan sonra, ondan sonra da bunun bir tamir yöntemine bakarız diye düşünüyorum. Bakacağız şimdi.
Şunu şöyle yapalım işte. Şuradan şöyle keseyim.
Ya okey, onu yapmışken, onu yapmışken şey de yapalım bence.
Ne?
İçine bir ip daha takalım. Üstünde bir ip daha olsun. Tam bunu içinden geçirmeyecek misin?
Buradan geçireceğim. He.
Buradan bir ip daha geçireceğiz işte. Daha sıkı geçireceğiz.
Nereye geçireceğiz?
Bunun altında kalacak ip.
E getir ip o zaman. Hadi yapıştırmadan önce geçir. Ben bunu kesiyorum. Bunun içinden de altından da şey yapacağız işte. Tamam. Şöyle olacak işte yani olay.
Evet.
Tamam.
Ben de öyle dedim zaten.
Tamam, biz de böyle yapacağız zaten.
Önce şunu şuraya yapıştıralım. Bir tarafına. Hı? Şöyle.
Hayır, bence ilk önce ipi yapıştır.
İpi nereye yapıştıracağım?
Bunun üstünden ipi yapıştıralım önce.
Ha, onun üzerine bunu mu yapıştıralım diyorsun?
Evet, onun üzerine de bunu yapıştıralım. Çok yapıştırdık, çok denedik. Bir sürü farklı yapıştırıcı vardı hep elimizde. Dandik dandik. Hatta iki komponent karışık böyle kendisi hızlı yapıştırıcı olan şeyler vardı. Hiçbiri işe yaramadı ama bundan çok memnun kaldık. Bunu Fransız adalarından aldık en son.
O kadar şeye yetmez değil mi? Biraz daha koyayım. Ha, şunu tutsan. Ne kadar bunun yüzde beşi şimdi bu? Hı?
Hiçbir şey yok. Elime döktüm. Tamam bence.
yirmide biri lan.
Aa, ne yapıyorsun?
Biraz daha dökelim.
Her yerime döktün.
Hı?
Her yerime döktün.
Her yerine mi döktüm?
Hı?
Kendi her yerime de dökmüşüm, çekil. Önce onlara mı bunlara mı?
Valla bunlar kontrol etmesi zorlar yani. İstiyorsan önce bota sür. Çok esiyor hava. Buraya zımpara yapalım mı?
Buraya gerek yok. Zaten baksana bebeğim, kumaşı çıkmış. Bizim para yapmaya kalksan yapıştıracak şey kalmayacak. Nasıl para yapalım oraya?
Bir dakika oldu.
Bir dakika mı oldu?
Evet.
Ayağına mı bastım?
Ee?
Evet. Çek elini, parmağını çek. Çıkarırız canım onu yapışsa da. Orada. Ne oldu?
Sürdüğün yere koydun.
Aa evet.
Ya.
E, ne yapayım bebeğim artık tamam. Neyse.
İki dakika oldu.
He?
İki dakika oldu.
Olsun tamam. Zaten bir daha sürüp yapıştıracağım. Beş dakika olunca. Geçen sefer öbürünü de öyle yaptım. Dar kısmı alta geliyordu. İşaret şurada. Evet. Evet Ömer.
Taş gibi olur bebeğim, hiç merak etme. beş dakika bekle diyor. Bunu sürdüm. beş dakika daha nasıl bekleyeceğim bunu? Baksana zaten bitti bu. Ver. Bitti zaten. Kurudu gitti. Orayı düzgün yapalım. Yenisini yapayım ben, dur.
Hı?
Yenisi, yenisini yapmayayım mı? Gerek yok mu? Bu artık bitti.
E, yap biraz o zaman.
Hı?
Yap biraz o zaman.
Ama bu şey de bitti.
Bebeğim ya sür ya yap, hadi karar ver.
Tamam yap verelim hadi ya. Olmazsa şey yaparız. Bebeğim şunun üzerinde yap. Getir. Bir de oralara şey yapma. Şöyle kenarlarından yapalım da. Aha.
<laughs> Tamam hadi yapıştır yapıştır tamam.
E tabii böyle bu işte.
Şuraya da sürebiliyor musun biraz? Oraya az sürmüşsün, hiç sürmemişsin.
Neyse sürdük. Hadi yeter. Ver bana. Bebeğim şunu yukarı kaldır.
Hı, olmadı, kaldır düzgün yap.
E, bu bombeli burası olmuyor işte.
E çok dar kesmişsin de ondan.
Tamam böyle olsun, bırak boş ver.
Oldu mu şimdi o?
Oldu oldu. Şunu tutacak zaten ya.
Olmaz ki, açılır oradan.
Açılmaz tamam.
Hmm.
Açıldığı kadar açılsın. Ne yapayım bebeğim? Şurası zaten önemli lan. Buradan hava kaçacak bir yeri yok ki. Tamam bu kadar oldu bugün yani. Tamam işte. Taş gibi o. Önemli olan şurası zaten.